Merhaba, ben Ayşe Berkol. Bugün burada sizlerle bir işe başvuru sürecinin tamamını konuşmaya çalışacağız. Öncelikle CV nasıl hazırlayacağız, nelere dikkat edeceğiz onlardan bahsedeceğim. Sonra da mülakat sürecinde bu mülakat sürecini iş sonuçlarına dönecek şekilde nasıl tamamlayabiliriz onu konuşacağız hep beraber. Şimdi CV'mizi hazırlamadan önce bir hedef belirlememiz gerekiyor. Yani ben kimim, ne yapabilirim, hangi özelliklere sahibim, hangi alanlarda çalışabilirim ve işe kabul edilebilmek için ne yapmam lazım? Önce bir oturup bunu kendi başımıza düşünelim istiyorum. Ben kimim derken sebatkar mıyım, sabırsız mıyım, inançlı mıyım, kendime olan güvenim az mı çok mu, araştırmaya mı daha çok meyilliyim yoksa analiz yapmaya mı daha çok meyilliyim? Bir şeyleri sokakta araştırmak mı daha hoşuma gidiyor yoksa oturup bilgisayar başında çalışmak mı daha hoşuma gidiyor? Sayılarla mı daha iyi aram yoksa sözlerle mi daha iyi aram? Bunu bir kendi kendimize karar vermemiz lazım. Sonra da bu özelliklerimden dolayı hangi yeteneklerim var benim, neye yeteneğim var, ne yapabiliyorum onu bir karar vermek lazım ve bunları hangi alanda değerlendirebilirim? Bunu bir düşünmek lazım. Sonra da buna uygun iş müracaatlarını takip edeceğiz. Buna uygun ilanları, işte internet sayfalarını, firmaların vermiş olduğu duyuruları takip edeceğiz. Ve kendimize uygun olduğunu gördüğümüz anda da ben bu işe kabul edilmek için ne yapabilirim? İkinci yol olarak buna bakacağız. Burada bir süreç var. Yani CV'nizi hazırlamak ve bu araştırmaları yapmak bayağı sanki işe gidiyormuş gibi sabahtan akşama kadar bizi meşgul edecek bir uğraşı esasında. Öyle çok kolay olmuyor bizim özelliklerimize uygun işlerle denkleşmek. Burada moralimizi yüksek tutmak çok önemli. Çünkü insanlar bize orası seni almaz, orası seni beğenmez, senin şöyle bir kusurun var ondan dolayı o işe kaç kişi müracaat etti filan gibi laflarla moralimizi bozmaya çalışacak. Buna hiç aldırmayacağız biz. Biraz sosyal olmakta fayda var. Yani çevremizi geniş tutmakta, arkadaş network'ümüzü geniş tutmakta, bir şeyleri kulağımızın açık olmasında, nerede ne iş imkanları var bunları duymakta fayda var. Yani evde bütün gün oturup bilgisayar başındayken kolay değil iş bulmak açıkçası. Kendine inanmak, güvenmek çok önemli ve bunun bir süreç olduğunu, biraz zaman alacağını bilmek lazım. Hemen iş aramaya başladım, ertesi gün buldum, başladım. Pek az rastlanan bir durumdur. Onun için böyle belirli bir süreyi de göze almakta fayda var açıkçası. Şimdi yeteneklerim nelerdir diye baktığımızda sözel yetenek iyiyse, iletişimimiz kuvvetliyse satış ekibinde çalışabiliriz. Sayısal yeteneklerimiz çok iyiyse muhasebe, satın alma, kasa, vezne gibi bölümlerde çalışabiliriz. Soyut yeteneğimiz mesela hayal gücümüz genişse fotoğrafçılık gibi resim çerçevesi yapan firmalar var. Mesela teknikerler var, bilgisayarda program üretenler var.
Problem çözme yeteneğim, yani ben insanların arasını hep uzlaştırırım diyorsanız eğer, analize yönelik işlerde çalışabilirsiniz. Belki de el becerileriniz çok değerlidir. Onda da sanatçılık, tamirat, el işleri, ressamlık gibi işlerde çalışabilirsiniz. Şimdi CV hazırlamaya gelmeden önce iki tane konu var. Bir tanesi kendimize ait özelliklerimizi yansıttığımız boş bir CV mi yazacağız, yoksa bulmuş olduğumuz iş ilanına uygun bir CV mi yazacağız? Bu ikisinin arasında çok fark var. Belli bir iş için hazırladığımız CV ile genel başvuru arasında fark var. Çünkü şimdi biraz sonra anlatacağım. Genel bilgilerde bir ilan için müracaat ediyorsak o ilandaki pozisyona uygun olduğumuzu belirtir yeteneklerimizi ön plana çıkartmamız lazım. Halbuki genel başvuruda yazabileceğimiz her şeyi yazarız ama özellikle belli bir alanı ön plana çıkartmaya gerek yok. Ama ilanda belli bir pozisyon için aranıyorsa artık onu o amaca yönelik yazmak lazım. İkisinin arasındaki farkı ortaya koyabilmek için de bir ön yazı hazırlamakta fayda var. Yani genel bir CV hazırlamış olabiliriz ama onun başına bir özel bir mektup koyarsak eğer müracaat formunun başına, o zaman o CV'yi özelleştirmiş oluruz o ilana göre. Her durumda bir ön yazı mutlaka hazırlamakta fayda var. Tabii bunların çok düzgün ve okunaklı yazılması lazım. Tabii artık hiç kimse elle yazmıyor, bilgisayar ortamında yazılıyor ama orada seçtiğimiz yazıların büyüklüğü, küçüklüğü ve cinsi de biraz önemli. Yani karşı taraftakinin okurken rahat etmesi lazım. Bazı arkadaşlar mesela bilemeden tamamını büyük harfle yazıyorlar. Tamamı büyük harfle yazılmış mektupları okumak çok keyifli değil açıkçası okuyucu açısından. Gene ön yazıda da kimlik bilgilerimizi ve adresimiz vesaire gibi bilgileri bulmak lazım ve iki ön yazıyla esas CV formanın birbirinden ayrılmaması için ya numaralandırmak yahut da işte birbirini takip ettiğini bir şekilde belirtmek lazım. CV'nin görünüşü çok önemli. İnternette biliyorum ki Kariyer.net vesaire sayfalarda hazır CV formatları var. Bunların çoğu görünüşü ön plana alan CV formatları değil. Okuması çok kolay değil. Aradığın şeyi çok rahat bulabildiğin formatlar değil. Onun için kendinize güzel bir format oluşturun diyorum ben. Fotoğrafınız, isminiz, adresiniz ve bütün eğitim hayatınızın yer alacağı düzgün bir okunaklı, rahat okunan bir CV şekli olsun. Bir sayfadan uzun olmasın tabii. Arkasına ekleyeceğiniz diplomalar, başarı belgeleri vesaire olabilir ama esas CV kısmı bir sayfadan fazla uzun olmasın.
Orada doğru bilgileri yazmak çok önemli. Aralarda boşluk varsa, yıl boşlukları varsa onların sebeplerini bir parantez içinde yazmak çok önemli. Okula ara vermiş olabilirsiniz, çalışmaya başlamış olabilirsiniz. Okula ara verip askere gitmiş olabilirsiniz. Bunları mutlaka parantez içine yazmak lazım. Askerlik durumunu yaptı demek yeterli değil. Nerede, hangi şartlarda yaptığını belirtmekte çok fayda var. Hangi şartlarda askerlik yaptığımız bizim kendimizi, kimliğimizi, karakterimizi belirleyici özelliklerden bir tanesini ortaya çıkarabilir. Bu iş için neden uygun olduğumuzu, neden o işe müracaat ettiğimizi de bir kısa bir şekilde belirtmek lazım. CV'mde gördüğünüz gibi şu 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 özelliklerim sebebiyle, şu seyahatlerim sebebiyle, şu iş tecrübem sebebiyle, şu eğitimim sebebiyle bu iş için çok uygun olduğumu düşünüyorum. Bana böyle bir fırsat verilirse vesaire gibi CV'nin mutlaka altına yazmak lazım. Şimdi CV'nize bakan kişi ne anlamalı, ne görmeli? O çok önemli. Bir defa kısa bir şekilde amaç ve hedefinizi belirlemeli. Yani siz ne yapmak istiyorsunuz? Hayatta nasıl bir iş yapmak istiyorsunuz? Hangi niteliklerinizi kullanmak istiyorsunuz? O görülse çok iyi olur. Kişisel bilgilerinizin adınız, adresiniz, daha önce çalıştığınız yerler, telefon numaranız, varsa e-mailiniz, bunların hepsi çok açık ve net şekilde görülmeli. İş deneyimi ve eğitimde dikkat edilecek şey mutlaka son seferden, son deneyimden başlamak lazım. Son iş yerinizi yazmanız lazım. Eğitimde de son eğitimden aşağıya doğru giderek yazmak lazım. Bazı arkadaşlar eğitim durumları yazarken aralardaki boşlukları önemsemiyorlar ama gerçekten önemli. İş hayatında da çalıştığınız şirketin sadece ismini yazmakla bırakmayın. O şirketin ne şirketi olduğunu ve sizin orada ne görev yaptığınızı mutlaka yazmanız lazım. Bunun dışında ilgi duyduğunuz alanlar spor olur, hobi olur, arabalar olur, futbol olur, resim olur, müzik olur, herhangi bir şeyin koleksiyonerliği olabilir. Bunları mutlaka yazmak lazım. Gönüllü faaliyetlerde bulunduysanız onların mutlaka yazılması lazım. İşle ilgili olabilecek tüm deneyimlerinizi bu ilgi alanları kısmına yazabilirsiniz. Sonra geldik referanslar bölümüne. Referanslara da lütfen arandığı zaman kolaylıkla telefonu açabilecek kişilerin telefonlarını yazmak lazım. Bazı arkadaşlar çalıştıkları holdingin en tepe yöneticisinin ismini yazıyorlar. Takdir edersiniz ki o kişiler telefona çıkmayacaktır biz aradığımız zaman. Onun için eski çalıştığınız iş yerindeki mesai arkadaşınız, yöneticiniz olabilir, okuldaki hocanız olabilir, almış olduğunuz herhangi bir eğitim alanındaki sizi iyi tanıyan kişilerden birisi olabilir. Sizinle ilgili iyi referans verecektir. Tabii ki de önceden o kişilere bu durumu haber vermeniz lazım. Haber vermeden arananlar bazen niçin arandığını anlamıyorlar.
Şimdi ben burada bir tane böyle farazi bir CV örneğinden bahsetmek istiyorum. Gördüğüm çok güzel CV örnekleri var. Bir tanesinde mesela fotoğraf ve kişisel bilgileri sağ tarafına, sol tarafına yazmış. Sağ tarafa da aşağı doğru büyük harflerle konu başlıkları, daha küçük harflerle ve kısa kısa eğitimini, deneyimini, bildiği dil varsa, diğer eğitimleri varsa bunu yazmış. Burada da bir başka örnek var. İsim soy isimden sonra aşağı doğru bu sırayla yazabilirsiniz. Adresiniz, telefonunuz, kişisel bilginiz. Cinsiyeti de yazmakta fayda var aslında. Bazen isimden anlaşılmıyor çünkü kadın mı erkek mi olduğu o kişinin. Onu da yazmakta fayda var. Herhangi bir engel durumunuz varsa mutlaka buraya belirtmemiz lazım. Ve engellilik derecesini mutlaka belirtmek lazım. Ve altta mesela burada örnekte gördüğünüz gibi bir cep telefonu tamir servisi sektöründe çalışmış. Büyük ve köklü bir firmada çalışmış ve dolayısıyla bu işlere ne kadar aşina olduğunu gösteren bir şey. Bir deneyim. Eğitim bilgilerinde de yine üniversiteden başlayarak yazmış. İş deneyiminde halen çalışıyorum diyor. Halen çalıştığını yazmak mutlak surette mülakatta size soru olarak gelecektir. Niçin ayrılmak istiyorsun diye. O yüzden o da mülakat sürecinde bunun cevabını da düzgün bir şekilde hazırlamak lazım. Şimdiye kadar benim anlatacaklarım bunlar CV hazırlamada ama zannediyorum ki zaten siz bugün buraya gelirken CV'lerinizi yanınızda getirdiniz. Ola ki bu anlattıklarımla uyuşmayan, örtüşen, eksik bir yerler varsa belki mülakat öncesinde küçücük ilaveler yaparak CV'nizi tamamlayabilirsiniz. Lütfen aralarda boşluk bırakmayın, yıl boşlukları bırakmayın. Çok uzun aralar varsa onun sebebini de mutlaka ya parantez içinde yazın ya da mülakatta size sorulacağını bilin bunun. Şimdilik bu kadar. Biraz sonra mülakat teknikleri kısmını anlatacağım size. Görüşmek üzere.